Acele etme. Hepsine dikkatli bak, olur mu?
Yusuf evde mi?
Bakıyorum ama yok. Bunların hiçbiri değil.
Kız şüphelendiği adamı tespit edemedi. Elimiz hala boş.
Böyle tek tek fotoğraf göstererek olmayacak. En iyisi robot resim çizdirmek.
Doğru, doğru. En azından ekiplere dağıtacak eşkalimiz olur.
Ressam çağıralım. Acil olduğunu söyleyin. Bir an önce gelsin buraya.
Tamam ya, benim bir adamım vardı. Hallediyorum ben onu.
Hadi, iyi olur.
Selam. Ne durumdayız?
Buyurun müdürüm.
Ha, Engin gel.
Yusuf'a uyuşturucuyu kim sattı bulmaya çalışıyoruz.
Savcıyla nasıl geçti?
Gergin, her zamanki gibi. Narkotikten birkaç amirle konuştum yolda gelirken. Şu uyuşturucu işine bulaşmış adamların takıldığı birkaç mekan öğrendim. Baba bence operasyonu birlikte yürütsek iyi olacak.
Haklısın. Ne kadar kalabalık o kadar iyi. Hazırlanın. İşimiz çok, hadi.
Baş üstüne müdürüm.
Baş üstüne.